Evet değerli arkadaşlar, bugün Taxi Life simülasyonunu oynuyorum. Başta yama videosunu göstereceğim. Ondan sonra oyunumuza gireceğiz. Türkçe yama linkleri Discord'umuzda vardır. Ben bunu indirdim. Mediafire'dan indireceksiniz arkadaşlar. Beraber indiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir WinRAR dosyasına geliyoruz abi. Geldin, geldikten sonra Calypso'nun site, e, Discord'unu atacak. Bu arada Calypso da bizim arkadaşımız. Onun Discord'una gitmeyi de unutmayınız. Şu şekilde buradan ister e, buradan dosya konumunu buluyoruz. İki ekran olduğu için şey yapıyor. E, taksiyi bulalım. Taksiye geldik. Engine burada yazı, e, burada zaten gösteriyor. RAR'ın içinde Türkçe yama egzesini oyunun kurulu olduğu yere atarak kuruluma başlayabilirsiniz diyor. Bu kadar. Buraya attığınız zaman yamamız kuruldu. Discord'unu atıyor. Discord'una da abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Benim Discord'uma da gelip alabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim ve iyi seyirler dilerim. Bakalım olmuş mu olmamış mı? Olması yüzde yüz, yüzde yüz olması lazım. Evet, olmuş. Evet, yeni kar- kariyerimiz. İsmim BAYROCKTV. Tipimiz bu yeterli. İsim B T V. Logomuz abicim şu olması lazım. Şu olsun. Bu da beyaz olsun. Siyah olsun. Neyse. Tamam abi. V ile sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu arada Calypso'ya teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Türkçe yamayla buluşturduğum için sağ olun, var olun. Mimari Harikalar Se- Senfonisi tarihin en moderni, e, modernlikle buluştuğu canlı e, Barcelona şehrine hoş geldiniz. Gotik mahallenin hareketli dar sokakları şehrin sunucu nefes kesici simya yapılarla taksi sürücüsü olma, olarak yolculuğunuza başlıyorsunuz. Güne, e, güneşin öptüğü kumsallarda gezinirken denizin mantı, e, meltemini, meltemimi Barcelona'nın ruhunu kucakla ve şehrin en çok aranan taksisi şoförü sen ol. Ama önce sizi taksi ehliyeti alalım ve başlıyoruz. Merhaba, sürüş okulumuza hoş geldin. İnsanları insanları tanı, tanış, e, taşımak için Barcelona'nın e, kalabalık caddelerine çıkmadan önce sizi nasıl araba kullanacağını öğretmeliyim. Duraklama menüsünde uygun seçeneği seçe, seçerek bunu atlama geç abi.
And head straight to the city by selecting the appropriate option from the In the future, you'll be able to... Very good. The engine is turned on and you see red and orange icons.
Atla atla geç. Kırmızı ve turuncu simgeler size arabanızda bir sorunun olduğunda bildirir.
Your car is new and ready to go. So for now, you won't have to release the handbrake by pressing the handbrake button.
Ancak arabanızı yeni gitmeye hazır. Bu yüzden şimdilik bunun için endişelenmenize gerek yok.
Drive.
Çok iyi. Şimdi sürebilirsiniz.
Increase the speed by pressing the acceleration button.
W tuşuna basarak geç.
Keep in mind that the get numerous precise maneuvers.
Evet, harika iş. Oyunun çok sayıda hassas manevra yapmanızı gerek, gerektireceğini unutma.
Your level of control over the car will depend on the type of control device you're using. The control system has been designed to enable you to navigate through narrow streets.
Araba üzerinde kontrol sistemi dar sokaklarda gez, gezinmenizi sağlayacak şekilde tasarlanmıştır.
Look at how much you can turn the steering wheel.
Direksiyonun ne kadar çevirebildiğine bak.
It's worth noting that the steering wheel and the car's wheels turn slowly at the start and then pick up speed as they approach their left or right limit.
Direksiyonun ve arabanın tekerleklerini başlıca yavaş döndüğü ve daha sonra hazırsanız arabayı C tuşuna basarak görünümünü değiştirebilirsiniz.
If mark space in front of you. Of course, you can change the view by pressing the view button.
Excellent work.
Mükemmel. Arabayı kontrol etmeyi öğrendiniz.
You've got the hang of controlling the car. Just a friendly reminder, when driving in the city, it's important to use your turn signals.
Sadece e, dosya hatırlatma. Şehirde araba kullanırken diğer sürücülere nihayet bildirmek için dönüş sinyallerinizi kullanmanız gerekir.
Other drivers know your intention. Test. Press the blinker button.
Test et Q ve E.
Back to the cabin view.
Harika. Kabin görünümüne geri dönelim.
Press the Q button.
C'ye bas.
Impressive! You can also use quick look features to make sure that the maneuver you want to make is press the
Etkileyici. Yapmak istediğiniz bir manevranın güvenli olduğuna emin olmak için hızlı bakış özelliklerini kullanabilirsin. X'e bas diyor. Q, E, Q, X, E, Q, X. Yapmak istediğiniz manevranın güvenli olduğundan emin olmak için hızlı bakış özelliğini kullanabilirsin. Simülasyon harika görünüyor ama artı Q, E. Öğreticiye atla abi. Gerek yok. Size de bir şekil yapayım dedim. <laughs> Hadi bakalım. Bildirimin karşılığını alabilmem için arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kontrol hassasiyetini ayarlamak istiyorsanız duraklama menüsünde oyun ayarları bölümünü kontrol et. Evet, benzinciye gidelim. Bu şekilde park ettik mi? Okey. Güzel. Benzin istasyonuna hoş geldin. Arabanın yakıt doldurmak için ne yapmak gerekiyor? D'ye doldur hızlı bir şekilde. Çok iyi. Elektrikli araba ve araba yıkamaları için şarj. Hocam ama aa, ne yaptım birader? Şuradan map'e bak. Evet, herhangi bir noktayı seçebilirsin. G P S nokta giden bir rota oluşturur. Diğer bölümleri geçmek için e, sekmeyi değiştirebilirsin. Oyun hakkında daha fazla bilgi için yardım tıkla diyor. Şimdi e, şu simgeyi bul diyor. Sarı, sarı taksiyi bul diyor. Tuşuna bas diyor. Okey. Tamam birader. Rotasyonu ayarladık. Ve go. Oyun benim hoşuma gitti ya. Vallahi bak hani şaka maka. Allah dur lan dur. Arabaya çarpıyorsun ya. Oyunun atmosferi harbi güzel ha. Şaka maka gerçekten ben böyle tahmin etmemiştim yani birader. Güzel gidiyoruz. Hadi hadi birader hadi hadi hadi. İşim gücüm var ya. İlk günüm ben bugün ya. Sinyal minyal vermeden go. Ne yapacağız? Evet geldik abi. Şu şekilde gir. Garajımızı açalım. Evet. Garaja hoş geldin. Burası aracınızı servis hizmetine verebileceğiniz araç ve parça satın alıp satabileceğiniz ve aracı, e, aracınızı kişileştirip gerçekleştireceğiniz yerdir. Ayrıca burada araba yakıt ikmali, şarj yapabilir, onu temizleyebilirsiniz. Okey. Her şeyimizi fullleyelim abi. Arabalara gel. Evet, burada hem mevcut aracınızı hem de satın alabileceğiniz araçları görüntüleyebilirsiniz. Ancak şu anda koleksiyonunuzda yalnızca bir araba var diyor. Geç. Başka bir arabaya seçebilir, parametrelerini kontrol edebilir ve yeterli paranız varsa satın alabilirsiniz. Tamam, parçalar. Parçalar panelinde arabayı yeni parçalar satın alabilir, takaslayabilirsiniz. Her e, parça belirli bir kategoridedir. Benzer şekilde özelleştirme panelinden özelleştirmeyi değiştirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Taxi Life tüm yönlerinin temellerini biliyorsun. Daha fazla öğrenmek istiyorsan kodeksi bul. Araç içi kabini değiştirebilirsin diyor. <laughs> Ne kadar güzel yapmışlar la. Şu iyi. Tamam. Şunu şöyle yapsak. Tamam. Dur bakayım. Üf. Harbi efsane oldu. Vay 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 kardeşim. Ne güzel yapmışsınız siz ya. İyi bu iyi. Ledleri sonra yaparız. Dinlen abi. Ve geçelim bakalım. Üf. Arabaya bak. Y'ye bas. Çalıştır motoru ve go. Şimdi birader şu kısma gidelim. İlginç bir sokak sanatı parçası. Abicim hemen bir dakika, bir saniye, bir saniye. En yakın insan hangisi? Şurada bakalım. Şuna git. Önümüzde zaten. Hadi go. Oyun burada har harbi sardı ha. Şaka maka. Hoşuma gitti. Vallahi beğendim. Şöyle dönelim. Tamam. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz be ya. Uyuz uyuz gidiyorlar ya. Ray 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 ray. Şuradan şöyle düz. Buyurun geçin. Geç lan. Artist. Geç. Beni delilendirme. Yürü git lan. Of. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi abi. Anam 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 ne oluyor lan? A'ya basıyorum. Hadi. Şuradakini alalım. Hemen alıyoruz müşteriyi. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nereye sürelim efendim? Ta nerede? Lan. Efendim nerelisiniz? Vay vay, bir de hız cezası falan var. Vay vay vay.
Slow down, you maniac!
Yavaş mı gidelim? Al yavaş gidiyorum beyefendi. Niye kızıyorsunuz ki yani? Burada da hızlanmayayım da ne yapayım? Efendim? Daha dikkatli süreceğim, tamam. Hız kamera şeyleri falan var abi, bu ne? Efendim hoş geldiniz.
Hi there.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Yaşınız kaç? Ha, buralar niye böyle tıkanmış? Ehliyetin var mı ki senin diyor. Var. Ben hızlı kullanmayı seviyorum efendim. Yavaş mı kullanayım? Çok mu yavaş kullanayım? Ah, korkmayın ya. O kadar da ne olacak abi? Allah Allah. Hanımefendi çok ayıp ediyorsunuz ya. Bu şekilde gidelim o zaman. Hadi gidelim şöyle. Hadi bakalım. Eh, kaç? Az bir şey kaldı. Neyim var diyor. Bir şeyim yok efendim. Düzgünce kullanıyorum işte. Siz dediniz ya. Müşteriyi ürkütmeden devam devam devam. Hız kontrolü iyi yapmışlar yani. Türkiye'de böyle bir şey yok ya. Trafik kazası çok oluyor. Ama e, bu Brüksel'de böyle olmuyor yani beyefendi. Hadi oğlum.
Uh, do you know what's uh, worth seeing in Barcelona?
Barcelona görünümü ne biliyor musun? Kibirli.
Architecture is great.
Mimari harika.
What do you recommend?
Bir sürü harika duvar resmi var.
You seem to be very into
Kendini kaptırmış gibi duruyorsun. Evet.
It really makes you contemplate and, and appreciate life.
Evet, sanata bayılırım. İnsan gerçekten düşünmeye ve hayatı takdir etmeye.
How do I find them?
Onları nasıl bulabilirim?
Uh, Just go for a walk and, and carefully look around to spot one.
Ha, yürüyüş çık bir tane bulmanı bulabilirsin diyor.
Hmm, yeah. I'll be
Etkili olacağım. İyi X P kazandık bari. Heh. Hocam hadi. Geçmiyorsa geçeyim hadi. Hadi. Bekleme yapma birader. Heh. Buradan düz. Hocam şuradan gitsem. Küçücük dar dar sokaklar var ya. Bu ne ya? Hocam biraz hızlı ol ya. Bu ne tın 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 ya. Bir de trafikte trafiğe takıldık. Adamın sabrı da kalmadı. Benim sabrım da kalmadı. Ramazan pidesi alacak oğlum adam ya. Hadi geç şuradan ya. Aa, neymişsin sen birader ya? Hadi devam. Go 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 go. Bak önüne kırıyor. Ya beyefendi bu adamlar niye böyle ya? Vallahi niye abi böyle adamlar niye var ya? Yok önüne kırarlar, yok bilmem ne yaparlar. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Bekleme yapmayalım. Güzel, güzel ilerliyoruz, güzel ilerliyoruz. Evet, evet. Sonunda varacağız da az bir şey kaldı hadi. Önüne niye atlıyorsun arabanın ya? N P C'ler de harbi değişik ya. Arabanın önüne atlıyor ya. Hadi abi, hadi abi. Müşteri işine gücüne gidecek ya hadi. Tamam, çok güzel, devam. Zıp tıkı çık tıkı zıp tıkı çık tıkı.
I like your car.
Arabanı beğendim. Teşekkürler.
Thank you. I like What type of car is it?
Teşekkür ederim, ben de beğendim. Ne tür bir araba?
It's a gas-powered car.
Gazla çalışan bir araba.
Is it
Yeni mi yoksa eski model mi? Yeni model diyelim.
It's a newer model.
Daha yeni model.
Got it some time ago. I can see why you like it.
Allah kahretsin.
It's a great car for a taxi driver. Definitely, I'm very
Kesinlikle bundan çok memnunum. Şşş, karıştırmayın, karıştırmayın. Efendim hayırlı günler, görüşmek üzere. Dikkat edin efendim. Sağ olun, var olun. Çok güzel. Puanlama. dört yüz. Allah bereket versin baba. Güzel. Nice. Taksi lazım mı abi?
Tamam, sağa döneceğiz. Aşırı sokaklar aşırı şey ya. Dar arkadaşlar. Nice. Güzel. Hadi abi hızlı bir şekilde gidelim. Bak. Hızlı gittiğinde anasını satayım hemen G G. Abi ara aşırı dar ya. Tamam, kimse görmedi ya, bir şey yok. Kadını bırakana kadar böyle ses şey yapacağız. Yavaş yavaş takılacağız.
Evet, güzel. Nice. Evet arkadaşlar, şimdilik çıkalım ve şeye geçelim. M'ye bas. Hocam ben eve gideyim bir önce özelleştirelim şunu. Neredeydi la? Heh, şurada. En yakında nerede var? Tıkır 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 tıkır. Önümüzde de kaza var zaten. Bu ne? Hız kamerası.